Kuşluk duha namazı, güneş doğup bir miktar yükseldikten sonra tam tepede olduğu zamana kadar kılınan bir namazdır. 2, 4, 8 veya 12 rekat olarak kılınır. Kılınışı: Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için kuşluk namazı kılmaya diye kalpten niyet edilir. 4 rekatta bir selam verilir ve ikindi namazının sünneti gibi kılınır. Fazileti: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Adem oğlunun her doğan gün vücudundaki her mafsal için bir sadaka vermesi lazım. Rast geldiğine selam vermesi sadakadır. İyiliği emretmesi sadakadır. Kötülükten men etmesi sadakadır. Başkasına zarar verecek şeyleri yollardan temizlemesi sadakadır. Ailesiyle cima etmesi sadakadır. Kuşluk vakti kılınan iki rekat bunun hepsine bedeldir. Kim kuşluk namazını 12 rekat olarak kılarsa onun için Allahu Teala cennette altından bir köşk yapar. Kim iki rekat kuşluk namazını devamlı kılarsa denizlerin köpüğü kadar günahları olsa bağışlanır. Kim iki rekat kuşluk namazı kılarsa gafillerden yazılmaz. Kim de dört rekat kılarsa abidlerden yazılır. Kim altı rekat kuşluk namazı kılarsa bu namaz o gün ona yeter. Kim de sekiz rekat kılarsa Allahu Teala onu masivaya terk edip kendisine boyun eğen kullarından yazar. Her kim de 12 rekat kılarsa Allahu Teala cennette ona mahsus bir köşk bina eder. Mutlaka her gece ve her gün Allahu Teala kullarına ihsan ve ikramda bulunur. Allahu Teala'nın bir kuluna yaptığı ihsan kalbine düşürdüğü zikirden daha üstün değildir. Evvabin namazı. Kılınışı: Akşam namazının sünnetinden sonra 4 veya 6 rekat olarak kılınan bir namazdır. 2 rekatta bir selam verilerek kılınır. Kılınışı sabah namazının sünneti gibidir. Fazileti: Peygamber Efendimiz ve sellem buyurdu ki, her kim akşam namazından sonra 6 rekat kılar ve arasında kötü söz konuşmazsa o 6 rekat o kimse için 12 senelik nafile ibadetine denk olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her kim akşam ile yatsı arasında namaz kılarsa şüphesiz o namaz evvabin Allahu Teala'ya son derece dönenlerin namazındadır.